Gündem ve Ekonomi programından herkese merhabalar. Gündem yine dünyayı ve ekonomileri kasıp kavuran koronavirüs salgını. Türkiye diğer ülkelerin nispeten bu üzücü tabloda iyi giden ülkelerden bir tanesi. Konuya sektörel bazda bakacak olursak, kovid on dokuz salgını Türkiye'deki bazı sektörleri nasıl ve ne şekilde etkilediklerine gelin hep birlikte bakalım.
Merhabalar, herkese iyi yayınlar diliyorum. Ben Ömer Faruk Aslan, Aslan Petrol Ofisi'nin sahibiyim. Pandemi dönemiyle birlikte akaryakıt sektörü ne yönde ilerliyor, bu kriz sürecinden nasıl etkilendi, bunlardan biraz bahsedeceğim. Tabii ki yeni tip koronavirüs salgınıyla birlikte alınan önlemlerden dolayı insanlar evlerinde kaldıkları için araç kullanımı ciddi anlamda düştü. Dolayısıyla küresel anlamda bir petrol krizi söz konusu. Haliyle Türkiye'de bundan etkilenmekte. Bunun yansımalarını fiyat seyri, seyrinde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü akaryakıt fiyatlarında çok sık bir değişim söz konusu. Bazen azalış, bazen artış gözlemliyoruz. Bununla ilgili biraz detay verecek olursak eğer, on Mart'tan bu yana fiyatlar sürekli olarak değişiyor. elli bir günde benzinin fiyatı toplamda yirmi dört kez, motorinin fiyatı sekiz kez değişim gösterdi. Bu değişimlerden benzin için on dördü, motorin için sekizi indirim, yani bir gerileme olarak gözlemlendi. Hemen hemen her gün değişim olsa da genel olarak benzin için bir nokta elli altı T L'lik, motorun için de bir nokta kırk yedi T L'lik bir indirim söz konusu diyebiliriz. Ancak genel olarak değerlendirirsek eğer, koronavirüs pandemisi nedeniyle hükümetlerin aldığı önlemlerden dolayı global olduğu gibi bizde de akaryakıt istasyonlarının cirosu tarihsel en düşük seviyeyi gördü maalesef. Tabii ki bu kadar sık bir dalgalanmanın yaşandığı dönemde girişimciler olarak bizlerin önünü görmesi ve işletmelerimiz için e, ileriye dönük kararlar alması zorlaşıyor. Gerçekten sisli bir dönemden geçiyoruz çünkü. E, akaryakıt sektörünün acilen devlet tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, ciro, e, cironun tekrar eski dönemlerdeki gibi, önceki dönemdeki gibi yeniden o seviyeye yükselmesi zaman alacaktır. Dolayısıyla devletin desteği, yani teşvikler veya sübvansiyonlar kaçınılmaz bir olay bence. Son dönemde sadece çiftçilerin hareketlenmesinden dolayı piyasada bir kıpırdanma var ancak e, şahsi kanaatime göre bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, koronavirüs önlemlerinin kaldırılmasıyla birlikte normalleşmede zaman alacak bir süreç. E, dolayısıyla bir yardım paketiyle sektörün desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, benim bu süreçle ilgili aktaracaklarım bu kadar. E, ben de buradan evde kal Türkiye çağrısında bulunuyorum. E, herkese sağlıklı, koronasız günler, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, ben Yusuf Kaan. Beyaz eşya sektörünün Covid on dokuz virüsünden nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle Türkiye ekonomisi küresel salgınla iki bin on sekiz döviz şokunun açtığı yaraların yeni yeni iyileştiği, ekonominin büyüme patikasına yeniden girdiği kritik bir zamanda karşılaştı. iki bin on sekizin Ağustos ayındaki, e, döviz şokunun ardından zorlu bir iki bin on dokuz yılı geçirdik ve beyaz eşya sektörümüz de bu olaylara paralel gelişme gösterdi. iki bin on dokuz yılında yüzde altı virgül dörtlük iç daralma ve ihracat hacmindeki yüzde birlik düşüşün ardından sektör iki bin yirmi yılına gayet güzel girdi. iki bin yirmi yılının ilk iki ayında yüzde onluk iç talep artışı ve ihracat hacmindeki yüzde yedilik artıştan sonra Covid on dokuzun etkileri yavaş yavaş Mart ayında kendini göstermeye başladı. Karantina uygulamaları nedeniyle sektörün en kötüsünü ikinci çeyrekte göreceği, üçüncü ve dördüncü çeyrekte diğer dayanıklı tüketim mallarına nazaran toparlanmanın daha hızlı olacağı öngörülmektedir. Bu bağlamda beyaz eşya iç satışlarında yıllık bazda birinci çeyrekte yüzde sekizlik artışı, ikinci çeyrekte yüzde altmış beşlik gibi ciddi bir düşüş takip edeceği öngörülüyor. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte ise, e, sırayla yüzde on sekiz ve yüzde on birlik artışlar ve bunun sonucunda totalde iç piyasada iki bin yirmi yılında yüzde onluk bir sektörde daralma tahmin edilmektedir. Tabii iç ve dış talepteki daralmalar, salgından dolayı ülkeler arası ticaret ve seyahatin kısıtlanması, daralan talep koşullarında sınırlı fiyatlama kabiliyeti, talebin karlılığı daha ucuz mallara yönelmesi sektör için ayrıca kötü, eee, etkenler olacaktır. Ancak son günlerde yaşanan petrol ve çelik fiyatındaki düş-, düşüşler de sektöre olumlu yansıyacağını düşünülüyor, düşünmekteyiz. Ee, sonuç olarak iç talepte ve ihracatta düşüş tahminleri ışığında yüzde on dörtlük bir sektör daralması bekleniyor. Tabii ki de hiçbir şey insan onurundan ve sağlığından önemli değil. Ee, bu virüs yok olana kadar, ee, tedbirleri elden bırakmamak gerek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese sağlıklı karantinalar.
Çin'de başlayıp dünyamıza nüfuz eden koronavirüs ülkemizde gıda sektörünü oldukça etkilemekte. İnsanlar çok fazla panik halindeler. Marketlere yığın etmekteler ve rafları boşaltmaktalar. Oysa ki ülkemizde yeteri kadar stok bulunmakta.
Merhaba, ben Hüseyin Erken. Bugün sizlere koronavirüsün ülkemizdeki kargo şirketlerini nasıl etkilediğinden kısaca bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde görülen koronavirüs dünyayı etkisi altına almış bulunmakta ve maalesef henüz kesin bir tedavi yöntemi bulunmuş değil.
Koronavirüs ülkemizdeki ve dünyadaki tüm reel ve finansal sektörleri derinden etkilemiş durumda. Ancak bu genel itibariyle olumsuz etkinin yanında kargo şirketleri olumlu etkilendiği söylenebilir. İnsanların evde kalmak için, hayatını riske atmamak için tercih ettiği online alışverişler sonucu kargo şirketlerinde ciddi bir yoğunluk yaşandı. Bu yoğunluğun yanında bazı olumsuzluklar da yaşandı. Örneğin bir şubede veya aktarma merkezinde çalışan personelde veya personelin temas ettiği yakınında tespit edilen koronavirüs sonucu o şube karantina altına alındı. Yani o şubede çalışanlar karantina altına alındı ve o şube birim dezenfekte edilmek zorunda kaldı. Bu dezenfekte ve karantina süreci sonucunda yaklaşık üç dört gün işlerde bir aksama oldu. Bu aksamada büyük bir yığılmaya sebep verdi ve şu an vakaların düşmesi bu yığılmaları yavaş yavaş azalttı ve kargo şirketleri kendine ait önlemleri alarak bunların önüne geçmiş durumda. Şu an eskisi kadar problem yaşandığı söylenemez. Gayet iyi durumda gidiyorlar. İnşallah bu koronavirüs ülkemizi ve dünyayı tamamen terk eder veya tedavisi bulunur, olumlu bir sonuca ulaşılır artık ki tüm sektörler olumlu hale gelir. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba, ben Özge. Bugün sizlerle birlikte koronavirüsün turizme olan etkisi üzerine konuşacağız. Öncelikle baktığımızda turizm Türkiye açısından önemli bir döviz kaynağı. Ancak ne yazık ki virüsün Wuhan'dan başlayarak tüm dünyaya yayılmasıyla birlikte hayatımızda birçok değişim gerçekleşmiş oldu. E, uçuşlar durduruldu, sınırlar kapatıldı, restoran ve işletmeler çalışmalarını durdurdu veya çalışma saatlerinde önemli değişikliğe gidildi. Tüm bu değişimler göz önüne alındığında öncelikle yabancı turist sayımız azaldı. Bu da bizim döviz gelirlerimizi etkilemiş oldu. Daha sonra şehirler arası ulaşımın da kısıtlanmasıyla birlikte yerli turistte de azalma gerçekleşmiş oldu. İçinde bulunduğumuz zaman dilimine baktığımızda daha çok e, kış turizmi ve kültürel turizm bu durumdan etkilendi. Ancak önümüzdeki günlerde yaz aylarının da gelmesiyle birlikte yeni önlemler alınmaya başlandı. E, buna örnek verecek olursak sınav tarihlerinin tekrardan geriye çekilmesini örnek olarak verebiliriz. Ancak e, bu süreç virüsteki iyileşmeyle bağlantılı olarak gelişecektir. Daha sonra sektör temsilcilerinin düşüncelerine bakacak olursak, e, her şey dahil sistem e, başta olmak üzere birçok alışkanlığın değişmesi bekleniyor.
Her şey dahil sistemden bir örnek verecek olursak kişilerin yemeklerini aynı tabak ve kaşıkla servis etmeleri durumu artık söz konusu olmayacak. Daha çok porsiyonlama sistemine geçilecek. Yine hijyen açısından kişilerin daha çok butik otelleri tercih etmesi öngörülüyor. Önümüzdeki günlerde bu konu üzerine daha fazla açıklama olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Salgın diğer sektörlerde olduğu gibi tarım sektöründe de etkili olmuştur. Bu dönem sebze ve meyve olmak üzere birçok ürün için ekim zamanı. Marketlerden ve pazarlardan aldığımız ürünlerde kıtlık olmaması için çiftçinin tarlasına gitmesi gerekiyor. Fakat salgından dolayı şehirler arası yasağın olması, tarım sektöründe çok fazla altmış beş yaş üstü işçi bulunması nedeniyle birçok çiftçi tarlasını sürecek işçi bulamıyor. Bulabilenler ise işçilerin sosyal mesafeyi nasıl uyum sağlayabileceklerine, işçilerin hijyen ve koruyucu ekipman sağlamada zorlanabiliyor.
Gündemin nabzını tuttuğumuz haberimizde Türkiye'deki sektörlerin bu salgından ne derece etkilendiklerini ve bu süreci en az zararla nasıl atlatabilecekleriyle ilgili bilgileri bizzat o sektörün içinde olanlardan dinledik. Sonuç olarak can sıkıntısı nefes darlığından iyidir diyoruz ve herkesi evde kalmaya çağırıyoruz efendim. Ben Gamze Bozcu. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki haber turumuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.